Kalbimdeki tek gerçek içinde sen olduğun, en zoruma gidense beni mahveden yokluğun. Bu gece bir başka vuruyor beni sensizlik ve bu gece bir başka özlüyorum seni. Ey olmazsa olmazım, bakmaya doyamadığım, sesine özlemle bağlandığım, bahtıma doğanım. Ey kaderi kaderime yazılsın diye her gece Yaradan'a yalvardığım, seni ne çok özlediğimi bir bilsen. Bazen öyle bir düşer ki aklına, sende bıraktığı izleri, verdiği acıları bile özlersin, değse de değmese de. Özlemeye nereden başlıyorduk? Sesinden mi, gülüşünden mi, yoksa yüreğindeki duruşundan mı? Yine gözlerin geldi aklıma ve ben yine senli hayallere daldım. Ne de güzel söylemiş Sezen abla, ben sende tutuklu kaldım. Bazen o kadar çok özlersin ki ne özlemini anlatacak bir sözün kalmıştır ne de alacak nefesin. Sadece oturup bir köşede gelsin diye beklersin. Dolmayan bir boşluğu gözlerim dolu dolu izliyorum bu gece. Ne yana dönsem yolum sana, gönlüm sana, canım sana çıkıyor.